Derê paş da ketine herhalde.
He.
Ji bo pere hatine silah doğrultmuşu wan kirine. O üç çokta falan he.
Yani dün gece saat üç buçukta mı olmuş? He, size söylenen üç buçukta.
He, o şekilde he.
Bunlar üç kişi arkadan geliyorlar. Nasıl oluyor?
He arka kapıdan giriyorlar.
He, buradan.
Yok yok bak petrolün arkasında kapı var. Oradan girmişler.
He, oradan giriyorlar.
Evet.
Sonra çocukları bağlıyorlar.
Çocukları bağlıyorlar, paraları alıyorlar. Ondan sonra bir tanesi silah almaya çalışıyor bizimki çocuklardan. Ona sıkıyorlar işte.
O karşılık veremiyor zavallı. Pek veremiyor.
Yok veremiyor. Evet.
Siz kaçta buraya vardınız geldiğinde olay bitmişti?
Saat dört buçuk falan da geldik değil mi? Kaçtaydı saat?
Üç, üç buçukta.
Saat, ka- saat kaçta biz geldik Hasan buraya?
Üç buçuk falandı.
Ben geldim siz yoktunuz. Ee, ben 4.15'te geldim buraya da.
He tamam o zaman biz hastaneye gitmiştik.
Kaç yıllık yakıt istasyonu bu? 10 yıldır değil mi? Kaç?
He, 10 yıla yakın var abi.
10 yıla yakın var.
Kaç yıldır? Ve çocuklar buradaydı geceleri.
Evet evet.
Ondan sonra size yani maskeliydiler bunlar değil mi?
He maskeliymişler. Çocukların dediğine göre.
Maskeliymiş.
Evet.
Yüzleri görünmüyormuş ha.
Üçü de maskeliydi.
Görünmemiş.
Ha, yüzleri nasıl?
Kamerada yok.
Ha, kamerada e, ha, bulunmuyor, görünmüyor değil mi?
Bulunmuyor yani. Karanlıktı. Aynen.
Kameraları incelediniz.
İncelemişler.
He.
Karanlıktır tabii.
Ka- e, kasadaki parayı almışlar ama ne kadar olduğunu bilmiyorsunuz.
Tabii. Tümü takipteler.
He.
Jandarma, e, tim falan hepsi takipteler.
Takip. He.
Amcam hastaydı. 2-3 gündür gelemiyordu.
He.
Onun için onlar da fırsat buldular tabii.
He.
Geldiler.
Fırsat bulup gel.
He.
Ne onları? Giremiyoruz. Ha şu demir oradan öyle çıkmış.
Burada nereden girdiler bir anlatır mısın?
Ha buradan girmiş abi. Şuradan girmişler. O zaten camı da kırmışlar.
Camı da aa, kapıyı kırmışlar.
He. Oradan öyle girmiş.
Tamam geçmişte işte seri bir seri. İşte seri bir seri. Her her şikayeti her deri.
Allah olur mu?
Ne işte?
Bunun hepsi gibi.
Evet.